Arkadaşlar, bugün T290'a nasıl FRP yapacağımı anlatacağım. Android 10 sürümü arkadaşlar. Sürümünü de nasıl öğrenirim derseniz sorarsanız, cihaz açıkken arkadaşlar faktör reset'e girmeniz gerekiyor. Bakın şimdi. Ses yükseltme ile on off tuşunu aynı anda basılı tutuyorsunuz cihaz açıkken. Şimdi cihaz kapanacak şimdi kendi kendine. Ve sadece 10 saniye içinde ben FRP yapacağım hemen. Yani o kadar uzun sürmeyecek. En basit yöntemi. On off time'ımı çektim şimdi tekrardan. Şu anda açılacak cihazımız. Evet, recovery bölümüne girdi. Bakın arkadaşlar. Bakın Android 10 sürümü arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan factory reset atabilirsiniz. Yeniden başlatıyorum şimdi cihazı. Nasıl öğrendik göreceğimizi. Yeniden başlatıyoruz arkadaşlar. En kolay yöntemi. Ama şurada şöyle bir şey var. Önemli bir şey var. Data yolları eğer arızalıysa bilgisayardan yapacağı ufak bir şeyi yapamazsınız. O yüzden sadece şarj alıyor olması yetmez yani. Bilginiz olsun. Data yolları sağlam olması gerekiyor şarj aletinin, şarj soketinin. <clears throat> Evet, şimdi bir tane program var. Açıklama kısmında ben programı verdim. Oradan yükleyip bu cihaza uyumlu olan programı direkt işleminizi yapabilirsiniz. Gördüğünüz şu program işinize yarayacak arkadaşlar. Şimdi cihaz açılacak. İlk önce Wi-Fi'ye bağlanalım. Kabul edelim şunları. Wi-Fi'ye bağlandıktan sonra ileri diyoruz. <clears throat> Buradan sonra arkadaşlar şimdi Gmail adresimiz soran yer açılacak. Onu bekliyoruz. Evet. Arkadaşlar şimdi bakın burada Google yeri çıktı. Bu pin'i bilmiyorsunuz. Bilmediğimiz için Google hesabı kullan diyoruz. Google hesabı kullan dedikten sonra Evet, Gmail soran kısım geldi arkadaşlar. Burayı zaten bilmediğimiz için geçemiyoruz. Şimdi bilgisayara cihazı bağlıyoruz. Bağladıktan sonra ben size paylaşacağım yazılımla arkadaşlar direkt bypass FRP deyip geçiş yapacağız buradan. Şimdi bakın bypass FRP'ye tıkladım. Tamam diyorum. Evet, bakın şimdi burada bir uyarı verecek. Bakın görüntüleye tıkladık. Şu an açılan sayfada şuraya kabul et diyoruz. Ondan sonra da pardon, hesap ekle demeyecektik. Hayır teşekkürler dedim. Evet, açılan sayfada şimdi Google sayfası açıldı arkadaşlar bakın. Buraya da VN ROM diyorum. En kolay yöntemini açıklıyorum ha. Buradan bu siteye giriş yaptıktan sonra bakın burada set screen lock diyor arkadaşlar. Open diyorum. Open dedikten sonra pin 1 2 3 4 devam diyorum. 1 2 3 4 devam diyorum. Arkadaşlar bakın burası çıktıktan sonra ben atla diyorum. Şimdi bakın. Şimdi on off yapıyorum. 1 2 3 4 yaptım. Deminki yaptığımı yaptım. Bakın burası tekrar geldi şimdi. Geri geliyorum hemen. Bakalım. Geri geri geri. Evet. Şimdi tekrardan ileri diyorum. <clears throat> Android 10 güncellemesinde bakın yaptığım sadece yani 5-10 saniye içinde geçmiş oldum arkadaşlar. Şimdi bilgiler kontrol ediyor. Tekrardan bak geri geldim. Şimdi pin kodu istiyor. Arkadaşlar gördüğünüz pin kodunu benim kendi belirlediğim pin kodu sayesinde Gmail adresinden geçiş yapmış olduk böylece arkadaşlar. Bakın atla diyorum arkadaşlar. Atlayın diyorum. Atla. Evet, bu şekilde ne kadar bakın Android 10'daki bu açık sayesinde çok hızlı bir şekilde cihazımızın FRP'sini yaptık arkadaşlar. Gerçekten de hiçbir şey kurmadık yani ufak bir program sayesinde size vereceğim programı, buna uyumlu bir program arkadaşlar. Bu sayede çok kolay bir şekilde geçmiş olduk. Sonraki diyelim. <clears throat> Evet, buraya da geç diyoruz. Geç diyoruz. Son. Yani bakalım şimdi arkadaşlar.
Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar cihazımız açıldı. Herhangi bir hiçbir işlem yapmadık. Açılmak üzere. Evet, açıldı gördüğünüz gibi. Ayarlara girelim şimdi. Ayarlar. Cihazımızın sürümünü de göstereyim tekrardan. Tablet hakkında diyorum. Bakın. Yazılım bilgileri. Arkadaşlar bakın, Android 10 2.1. Bu Android Eylül 2020 güncellemesi. Arkadaşlar bu açık, bu cihazda mevcut. Çok kolay bir şekilde, hızlı bir şekilde de yapabilirsiniz. Çok da zor değil gördüğünüz gibi. <clears throat> Hesaplarımız zaten çıkış yaptık. Yani öyle yaptığımız için. Evet, hiçbir hesabımız kalmadı. Her şey sıfırdan kurulmuş gibi oldu. Önemli olan şeyleri söyleyeyim arkadaşlar. Cihazınız şarj alabilir. Ama cihazı bilgisayarın görmesi gerekiyor. Bakın yani taktan sonra bir uyarı gelmesi lazım. Bu uyarı geliyorsa demek ki soketiniz sağlamdır. USB soketinde 5 tane ayak vardır. Sağdaki artı, soldaki eksi, ortada 3 bacaktaki ya da daha fazla da olabilir. Bunlar data yollarıdır arkadaşlar. Data yollarında bir sorun yoksa cihazınızı bilgisayar görecektir. Gördükten sonra da bu programı kuraraktan, vereceğim programı, paylaşacağım programı kuraraktan Gmail, Google giriş sayfası atlamanızı sağlayacak. Ayrıca Samsung driverlara ihtiyacınız olabilir. Samsung driverlarını kurmanız için aşağıda ben size Samsung driverlarını da paylaştım. Onları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. En basit Android 10 T290 cihazının FRP'si en hızlı şekilde en fazla 10 saniyemizi almıştır arkadaşlar. Sadece detaylı anlattım ben. Ne zaman neyin ne olduğunu önceden size bahsettim. Yoksa yaptığım işlemler en fazla gördüğünüz gibi sizde 10 saniye sürmüştür yani. Programdan uyarı gönderdim, görüntüle dedim. Bir siteyi açtım. Oradan da yeni bir şifre belirledim. Bu şekilde geçmiş oldum. Cihazdaki her şey arkadaşlar silinecektir. Bilginiz olsun. Yani daha doğrusu zaten silinmiştir zaten, şey yaptığınız için cihazı resetlemiştik ya, zaten silinmişti. Kilit ekranı da kaldıralım. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Daha da artık arkadaşlar cihazınızı güle güle kullanın. Herhangi bir şey kalmadı. Ben bu şeyleri sıfırladım, tekrardan sildim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar cihazımızı kullanılır hale getirdik. Herkese geçmiş olsun. Kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayalım. Herkese teşekkürler.